Bir gün Muaz bin Cebel radıyallahu anha Peygamber Efendimiz'e gelerek, "Ey Allah'ın Resulü, bana öyle bir tavsiyede bulun ki faydasını göreyim," dedi. Bu samimi istek üzerine Peygamberimiz hayat boyu unutulmayacak hem hafif hem de çok kıymetli iki zikri ona hediye etti. Konuştuğun zaman dilinden dökülen en son söz şu olsun: Sübhanekellahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente. Estağfiruke ve etubu ileyk. Allah'ım, seni her türlü noksanlıktan tenzih eder, sana hamd ederim. Senden başka ilah olmadığına şahitlik ederim. Senden bağışlanma diler ve sana tövbe ederim. Ve devam etti. Bir meclisten veya bir yerden kalkacağın zaman da son sözün yine bu olsun. Bu, konuşmaların veya meclisin sonunda işlenmiş olabilecek küçük hatalara ve kusurlara kefaret olur. Bu tavsiye, bir meclisi veya bir günü en güzel şekilde bitirmenin, sürekli Allah'ı anarak ondan af dilemenin önemini anlatır.
Kaynak: Hadis. Çeşitli hadis kitaplarında farklı versiyonlarla yer alan Meclis Kefareti Duası olarak bilinir.